Şimdi ufak bir şey modelleyelim. Bir küp yaratıyorum. Küpü hafif bir şekilde açıyorum. Bu arada yukarıdaki gördüğünüz diğer primitiflere tıkladığınız zaman karşınıza buna benzer bir menü gelecektir. Buradaki var olan özellikleri değiştirerek her ne ekrana getirdiyseniz eğer ona o şekilde müdahale edebilirsiniz. Bu tamam. Şimdi benim için klavyenin artı ve eksi tuşları smooth artı smooth, eksi de smooth down manasına gelir. Smooth up ve smooth down. Şimdi A'ya bastığım zaman, daha doğrusu sizin klavyenizde artı ve eksi, ben kendim bunu A ve caps lock olarak değiştirdim. Keyboard shortcut'lardan. Dolayısıyla ben A ve caps lock kullanıyorum. Şimdi tekrar 2, 3 defa smooth yapıyorum. Yaklaşıyorum. U harfinde Ctrl A diyorum. Ctrl D X ve tamamdır. OK diyorum. Şu anda böyle bir yüzey elde ettim. Tekrar seçiyorum. E harfine giriyorum. Split Edge Tool'dan hop, böyle bir segment daha atıyorum ki şimdi gördüğünüz gibi biraz daha orası netleşti. Daha sonra tekrar seçiyorum. E harfine basıp Edge Tool'a giriyorum. Yaklaşalım. Bir tane seçtim. Alta basıp middle click yaparsanız bu şekilde, pardon, şimdi Alt ve Shift, evet, Shift'e basılı tutarak diğer kenarları seçiyorum. Hop, bu da istenmeyen bir yer seçtim. Ctrl Shift'e basılı tutarak orayı deselect yapıyorum. Pan'la aşağı ineceğim. İşte tekrar Shift. Şimdi bir istenmeyen bir yerde, evet burada. Ctrl Z.
Evet, şu anda burada biraz daha yaklaşalım. Şimdi şunu seçeyim. Sanırım oldu. İstediğim yerleri seçtim. Ben bu konuda biraz acemiyim. Daha yeni öğreniyorum bu programı. Öğrendiğim şeyleri aslında buraya aktarıyorum. Dolayısıyla profesyonelleştikçe bunda daha da hızlanacaksınız. Şimdi bu kenarları seçtim. Komuttan çıkıyorum. Ve üzerine sağ klik yapıyorum. Set Edge Vertex Crease Value tıklıyorum ve bunu arttırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi yüzeyi sertleştirdik kenarları. Buna ek olarak şimdi başka şeyler de yapacağız ama şimdilik burada bitiriyorum.